Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm.
Babacığım Allah'ım abi.
<laughs> Ada ne haber?
Yavrular gene memeler geldi.
Hı hı.
Elimi böyle yapayım.
Evet dostlar, yavruları biz dışarıya saldık.
Ellerimi yaptım.
Şuraya da kapattık ki ola ki hani merdivenden falan biri düşmesin.
Evet.
Aşağıya gitmesin çünkü çok meraklılar.
Ve aşağısını çok seviyorum.
<laughs>
Hep meme istiyorlar be.
Evet.
Kaç istemedi.
Sanki kıtlıktan çıkmışlar ya. Ne yapıyorsun oğlum albay? Şöyle çiş yapmışlar yine. Khaleesi az önce bir hır yaptı ama. Bir kere.
Yavrularım bırak diyor.
Ha, yavrularım mı bırak diyor ona.
Hopluyor ya hep.
Hı hı.
Deme. Deme şıkkım.
Hı. Evet dostlar, bizim burada kanunmuş. Hayvanlar 5 haftalık olduklarından itibaren her gün günlük dışarıya çıkarılması gerekiyormuş. Kanunda da yazmıyor. Soğuk, sıcak, kar, yağmur, çamur falan yazmıyor. Günlük diyor dışarıya çıkarılacaklar. Zaten bayağı büyüdüler. 6 hafta işte geçtiler hayvanlar zaten. Dedim artık hani böyle her gün günlük çıkarayım. 15 dakika falan, 20 dakika, yarım saat duruma göre, hani havaya göre.
Baba mavi ismi neydi gene unuttum.
Hı?
Mavi ismi neydi gene unuttum.
Paşa.
Paşa mı?
Evet.
Yuh.
Ya. <laughs> Hı hı.
Her gün paşa koyuyorlar.
Hı.
Aber lass mich Ruhe, in Ruhe, Ruhe, Ruhe.
Bak. Albay benim yanıma gitmiyor hiç. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Gitmiyor mu evlatlara? Hı? Bu da hakikaten tam Presagirl ya.
Ay yeşil yemiyor. Yeşil doydu.
Hı hı. Şöyle bir resim çekeyim mi?
Evet, baba.
Heh.
Ana, ana, bu şey oldu. Yaprak kaldı baba.
Hı hı.
Hemen hemen yaprak
Bırak yapsın yavrum, yapsın kızım. Yaprağı yemez zaten o.
Ay şimdi ben yemişim.
Hı, yaprağı yok, ağzına atma da. <laughs> Hı hı.
Hayattım.
Hı.
Baba yeşil ne yapıyor?
Evet.
Galiba çiçek.
Hı.
Şu hissetti.
Dur, suyu bitirmişler mi yine? Hemen bir su dolduralım bak albaya, bak albaya. Hemen bir su dolduralım yine.
Baba ben şöyle doldurayım mı?
Dur. Tam doldurabilirsin. Al. Heh.
Bir kişi de doldurayım.
Heh. Hı hı.
Dedim, ağlarım ağlarım.
Evet. İkisine de doldur bakalım suyu.
Bak şu yeşile bak. Nasıl meraklı, babasının yanına gidiyor. Doldurdum onu. Aferin kızıma benim. Ben de suyu kapatayım. Böyle işte bizim Presagirl böyle. Köpeklerle ilgili bir şey. Baba ben yapayım. Baba şunu da ben yapayım. Bunu da ben yapayım. Evet. Anne baba çocuklar. <laughs>
Bak arkadaşlar, ama kalesi ne yapıyorlar bak?
Ne yapıyorlar?
Çiçeğimizi kırıyorlar.
Çiçeğimiz, evet ya, çiçeğimizi kırıyorlar.
Evet, onlar o pembe çiçek sıkıyor.
Heh.
Onlar da
Bak Albaya bak Albaya. <laughs>
babayı bırakmıyorlar.
Hı hı. Evet, babayı rahat bırakmıyor. Bunlar da böyle anneye emiyorlar yine. Değil mi kızım? Arkadaşlar yerler o kadar pis değil ama hakikaten var ya, bilmiyorum şu boyadan mı renkten mi?
Baba gene benimle
Görüntü de harbiden acayip pis çıkıyor.
mavi neydi? Baba mavi neydi?
Hı?
Mavi
Bilmiyorum, mavinin ismi neydi ben unuttum.
Hep love love.
Tam Blao'nun ismi neydi ben unuttum ben.
Ben de unuttum.
Ya ben de bilmiyorum artık.
Paşa!
Heh.
<laughs> Paşa.
<laughs>
Baba ben mavi paşa diye mi yoksa paşa mı?
Hı? Hı. Evet dostlar, Khaleesi ile Albay'ın da boy farkı bak, yan yana durdular böyle. Yani çöpe attıkları köpek.
Evet.
<laughs> Öyle diyeyim, öyle diye tabir edeyim artık. <coughs>
Baba, baba sevmedi.
Hı. Hı hı. Bak.
Demir yapıyorlar.
Khaleesi'ye bak ya. Yavru onu atlamayacak yani. İlla kendi yavrusu da olsa üstünlüğü kuracak işte.
Gel. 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 Gel.
Aga, aga teras hakikaten var ya, çete oldular. Her yer köpek. <laughs> Bak.
Baba karşı ne yapıyor?
Ne yapıyor? Ne oynuyor yavrularıyla kızım?
Ya hayır. Yavrular pati koyuyor.
Ha, patik o normal.
Ama hep bağırıyorlar gerçekten.
Heh. Yok, o öğretiyor işte yavrularına bir şeyler. Bak bir tanesi şuraya gitmiş.
Hep bir tane çalıyorlar çekiyor öyle öyle.
Heh. Biri babaya tırmanmış. Khaleesi. Şşş, ne yapıyorsun yavruna sen? Bu köpeğin hakikaten hiç ayarı yok. Vallahi ayarı yok ya. Şşş. Ne yapıyorsun? Bana nasıl atladı yavrunun üstüne şol eşek ya. Bak. Dur. Taha. Khaleesi içeriye alsana babacığım.
Dur yavaş yavaş ayı.
Khaleesi gel.
Hah, al içeri.
Hadi hopla.
Bak.
Aferin.
Hah. İçeride kalsın eşşoğlu eşek. Yavrularıyla oynamayı bilmiyor.
Evet. Ayak pati atıyor.
Hı?
Paşa.
Ben albaydan korkuyordum bak. Diyordum ki hani albay şey yapmaz. Bak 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 bak. Allah'ım şunlara bak ya. <laughs> Ya şunlara bak. Heh. Aferin lan oğlum sana.
Aferin paşayı. Hızlı kaçıyor. Baba baksana.
Heh.
Kimden geldi?
Ay maşallah.
Hadi gel gel gel. Gel gel.
Heh.
Baba baksana.
Yavaş albay. Heh. Ya albay dur oğlum.
Paşa çok uçuyor baba.
Albay sakin.
Annesi açıyordu.
Hı hı.
O zaman açıyordu.
Hı. Evet dostlar, gördüğünüz gibi işte Khaleesi böyle var ya, yani biraz suyunu çıkarıyor öyle değil.
Bak açıyor.
Allah. Ayı çarptı oraya. Heh, yaprak peşinde. Baba burada. Albay yavaş. Yavaş ol. Ayılık yapma lütfen. <coughs> Hı.
Bak açıyorlar, açıyorlar. Baba çok sert yaparsa o zaman açıyor değil mi?
Hı. Hı hı. Evet, sert yaparsa acır tabii ki.
Baba baksana uçak uçuyor.
Bakalım.
Çok uzakta.
O uçak değil kızım, o yıldız mı? Yok, uçakmış.
Hayır. He?
Uçakmış, tamam.
Bebe reis.
Hı hı.
Arkadaşlar biz Türkiye'ye gidince uçakta hiç artık korkmuyorum.
Sev. Aferin. Sen niye gideceksin Türkiye'ye?
Siyah beyaz köpeğime.
Ay, siyah beyaz köpeğini ne anlamadım, ne yapacaksın?
Evet, arkadaş.
He. İsim düşündün mü siyah beyaz köpeğini?
Daha düşünmedim. İsmini elma koyayım, elma.
Ne?
Elma.
Elma mı şimdi? Şimdi elma mı geldi aklına?
Evet.
Şşt albay.
<laughs>
Yavaş. Yavaş. Şşt, yavaş. Heh. Yavaş ol. Dikkat. Şşt. Albay.
İsmi de elma koydu.
He.
Dur.
<laughs>
Paşişko. Neredesin Paşişko?
Bak.
Paşa. Baba paşa paşalar da kaçırıyor.
Hı hı.
Git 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 git.
Heh.
Ha?
<laughs> Babası gibi ya. Vallahi babası kılıklı. Bakayım bir. Dur. Boyunlarından tasmaları göremiyorum. Görebilsem. Heh. Bu tasmasız erkek. Bu ne?
Aa, bu da tasmasız dişi.
Kız.
Ha tamam, bu Adem abinin, bu da Matias'ın.
Dişi. Bu Adem benim mi?
Evet. Erkek olan Adem abinin, ondan sonra kız olan da Matias'ın.
Evet.
Heh, he bak.
Adem benim erkekli.
Baba kıç atıyor. <laughs>
Piyasa kışlı.
Hı hı. Ne oldu kızım? Öksürüyorsun.
Havadan.
Havadan mı? Biraz soğudu havalar değil mi?
Çünkü hastayız.
Hı hı.
Daha nereye gidiyor?
Hasta değilsin. Hasta olsam ben seni köpeklerin yanına sokar mıyım?
Babası.
Heh.
Baba.
Efendim?
Daha nereye gidiyor?
Taha mı? Bilmiyorum ki. Bak o da yaprak bulmuş.
Anne.
Yaprak kemiriyor orada.
Daha nereye gidiyor?
Ne dostlar, bundan sonra böyle. Bundan sonra günlük çıkaracağım hayvanları dışarıya. Bak hani üşüyen titrer. Hani hal hareketlerinden belli olur köpek.
Baba, baba daha arkadaşına gidiyor.
Üşüyen köpek titrer ama öyle bir şey yapmıyorlar. Nereye arkadaşına gidiyor?
Gidiyor.
Gitmiyordur. Buraya gelecektir Taha da. Hı. Neyse bakalım. Taha gelince kamerayı kapatırız. Ben aşağıyı temizlerim. Ondan sonra Taha da yavrulara bakar. Bir 10 dakikada. Tahacık. Ne haber oğlum?
Hiç.
Dostlar kapımız bozuldu, camdan çıkıyoruz. <laughs> Şşt, albay. Albay. Sakin. Hı. Khaleesi ayısı yavrunun üstüne zıpladı, onu ondan içeriye sokturdum. Düzgün oynamıyor yavrusuyla. Tam albay da zıplıyor ama albay dedim mi gene duruyor.
Ben
Khaleesi hat yavrunun üstüne hart dedi, üstüne daldı ya. Ama daldırırken zıpladı yani. Isırmadı hayvanı da, ısıracak hali yok da. Hı.
baba ben azıcık oradan çalışıyorum.
Evet.
Ne oldu?
İçsinler su. Ha yok, bir tek merdivenin işte şurası açık.
Sasa.
Bak burayı kapattık böyle komple düşmesinler aşağıya.
Sasa. Baba dışarı. Ya, oh yeah.
Bir de onları ben vidaladım, sabitledim, öyle öyle kalsın. Hani yavrular artık yeni yerlerine gidene kadar. Heh. Yo, merdivene gitsin, merdivenden sıkıntı yok. Oradan aşağı inmez. Tek şeyin bizim derdimiz şuradan aşağı düşmeleriydi. Onu da zaten kapattık. Öyle bir derdimiz de yok. O yüzden böyle gönül rahatlığıyla.
Ama da
Çünkü dostlar hakikaten gerçekten çok meraklılar.
arkadaşlar baksana bana ne yaptı.
Hı. Oo, bayağı büyümüşsün sen ya.
<laughs>
Acayip uzamış boyun.
Gel.
Hı.
Aa baba.
Evet. Taha sen bunlara biraz bakabilir misin oğlum burada ben aşağıyı temizlesem?
This is grau.
Hı? Tamam.
Grau.
Hani albaya dikkat etsen yeter yani. Bak zaten dostlar dediğim gibi hayvanlar üşümüyorlar.
Baba artık gel benim alın.
Heh, su da içiyorlar orada. Hı. İşte o montuna zıplattırma kızım öyle. Isıttırma. Bak bu da Mahmut'a gidecek.
Mahmut'a mı?
Evet. Bu Mahmut abinin köpeği.
Hangi? Bu Mahmut mu?
Heh.
Mahmut ki?
Ha, Bursa'da oturuyor.
He?
Burak abi var ya, Burak abi onun arkadaşı. Agor var ya, Agor.
Suyun içine gir.
Agor var ya.
He.
Ha, Agor'un babasının arkadaşı.
Yine kilit aldı.
Yine mi kınayı aldın sen?
Kilitleri her yer getiriyor.
<laughs>
Atlamadan.
Bak bu da Tahsin amcaya gidecek.
Evet.
Bu da onun.
Evet, bu da erkek galiba.
Evet, erkek bu da.
Bu da erkek.
Gel.
Kaçıyorum, kaçıyorum ben.
Dostlar bu arada 12. ayın 7'sinde de aşı randevumuz var.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Yavrularımızın aşıları vurulacak, çipleri takılacak, sağlık karneleri çıkartılacak.
Baba, mavinin ismi neydi?
Efendim? Bilmiyorum ada. Unuttum.
Unutma be.
Unuttum. Bak orada.
Athena galiba.
Hayır, Athena değil.
<laughs>
Athena diğer Burak abinin köpeğinin adı.
O zaman eski mezarlar, laterna.
<laughs> Evet, İşkeye Mitmane Laterne abinin adı. Değil mi? He?
Nar.
<laughs>
Baba kaçmaya çalışıyorlar, kaçamam.
Kaçmaz onlar. Tanısınlar her yeri. Gezine gezine tanıyacaklar böyle bak.
Uyarak gittiler.
Heh.
Ama buraya gelebilirler bu topraklara.
Hı hı. Evet.
Al toprak
Şuna baksana abi.
Heh.
yiyorlar baba.
Eşkıya bu ya.
Evet abi.
Eşkıya ya, şuna bak.
Ah!
Bak. Paşayla gene bu takışıyor. Arkadaş siz anlaşamıyorsunuz mu hiç ya? Kardeşsiniz la. Tamam belki dedelerinin dedeleri aynı camiye gitmemiştir ama. <laughs> Ana bir baba bir. Tipe bak. Nerede onlar? Ha, taşlara gitmişler. Allah'ım hortumu ısırmasınlar ya. Evet dostlar. Hava az önce apaydınlıktı var ya. Şimdi hemen birazdan karardı.
Gel. Şimdi albayı sıkacağım.
Hı hı.
Abi Allah.
Bak. <laughs> Albay tam bir ayı değil mi ada?
Baba bak.
Hı.
Buraya, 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 buraya.
Hı hı. Bak o da Taha'yla bak. Taha'ya sevdiriyor kendini. Şşt, ey. Albay. Yo öyle sıkma, öyle sık. Eğer sıkarsan oğlum öyle hayvan strese girer. Heh.
Sıkma, bırak, sal.
Baba, Acıca
Sal. Heh. Çünkü o koklayacak edecek, böyle zıplayacağı zaman hayır diyeceksin. Hani çok bağırmadan böyle.
Baba, sana söyleyeyim mi?
Heh, bak. Heh.
Ama daha şırma karıştı.
Heh.
Oh.
Heh. Heh. Sıçsın. Albay yer onu şimdi.
Yemedi, sevmedi.
Hı.
Evet, sevmedi ama adı yiyor. Adı yiyor.
Bak.
Bak.
Ay ay. Neyse dostlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Ada, kapatıyorum kızım videoyu.
Herkese Allah'a olsun.
Evet dostlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
Herkese
Artık bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.
bye. Go.